Bir konu daha var. Bir dakikamı da kullanmak kaydıyla yetişmeyebilir Sayın Başkan. Öyle bir jestiniz oldu, sağ olun.
Evet. Evet.
Şimdi Savunma Bakanım, siz Sivas milletvekilisiniz. Ben Erzurum milletvekiliyim. Türkiye'mizin bütün güzide illerini temsilen burada değerli milletvekillerimiz var. Şehidimiz olmayan, gazimiz olmayan ilimiz yok. Bakın bir dernek ismi söyleyeceğim. Ahmet Bey burada, Sayın Gündoğdu, senin de destek sözün vardı. Terörle mücadele sırasında yaralanıp Gazi Sayılmayanlar Derneği. Bakın bunlar gerçekten gazi olduktan sonra kimisinin parmağı yok. İnanın sizlere de geldi. Hep bütün parti gruplarını ziyaret ettiler. Parmakları yok.
Sayın Aydın, bir dakikanızı veriyorum ek süre olarak.
İnanın vücutlarının birçok yerinde aldıkları o mermiler, şarapnel parçaları duruyor. Bir tanesinin şakağına dokundum. Bir tanesinin kalp filmini gördüm. Kalbine yarım milim kalan bir kurşun. Ameliyat riski var diye ameliyat etmiyorlar. Bu çocuklar yalvarıp yakarıp ille de iş, aş demiyorlar. Ama bir şey istiyorlar. Diyorlar ki sizin için biz canımızı koyduk. Bizim onurumuzu, şerefimizi korumak da sizin göreviniz. Bize en azından bu gazilik unvanını çok görmeyin. Yok yüzde kırklık rapor, yüzde ellilik rapor, yüzde elli beşlik rapor bahanelerine sığınarak bu kardeşlerimizi mağdur etmeyelim. Sayın Bakanım, bu gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şiarına uygun bir harekettir. Bunu hep birlikte yapalım, biz de destek olalım diyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.